Beşiktaş'ın ne oynadığını hala anlamıyorum. Hücum, dikine futbol, uzun top, baskılı hiçbir, ben izlediğimde hiçbir şey anlamıyorum. Şenol Hocam da hala takıma dokunuşları, Şenol Güneş etkisi, Şenol Güneş efekt göremiyorum.
Penaltı olduğu iddia edilen pozisyonda hakem görmemiş olabilir.
Oo!
VAR niye uyarmıyor abi?
Oo!
Varsa ama ben VAR'ı mı uyandırayım? Ne yapayım ya? Ben mi uyandırayım VAR'ı hocam?
Görmemiş olabilir. Her hakem insan mıdır hocam? Hata yapabilirler mi? Ama bazı konuşmalarında bir algı, bir oynaklık, bunları sezmedim de değil.
Bilenler bilir, bir tane söz vardır. Benim götüme yılan kaçmış çıkarma ele kırıyorum. Senin söylediğin lafa bak derler yani, anladın mı? Ya bir dakika. Şimdi sen burada şey mi iddia ediyorsun? Hakem bizi kolladığını mı iddia ediyorsun yani?
Hakem Konyaspor'u lime lime, ince kıyım, jülyen doğramıştır. Buradan da Arda kardeşlerden başlayıp Fenerbahçe maçının hakemine de bu iki maçı da katlettikleri için ben burada Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün dakikalar 90+1'e oynanan Beşiktaş Konyaspor maçını, Konyaspor Beşiktaş maçını Burak Hocam'la değerlendireceğiz derken yine bir penaltı daha verilmedi.
Konyaspor Beşiktaş. Ben derim.
Yine bir penaltı daha verilmedi.
Ya hadi ya, hadi hadi hadi.
Konyaspor'un yani doğranmaları devam etmekte ama ben şu an bu konulara hemen girmiyorum. Burak Hocam'la beraber maçın biter yakında. Beşiktaş'ın da kazandığı bir maç. 3 puanla Beşiktaş'a gittiği maçta. Hocam buyur. Beşiktaş nasıldı? İyi miydi? Sen bir değerlendir.
Ya Beşiktaş <laughs> dediğimiz gibi yani son günlerdeki son zamanlar yaptığı maçlardan çok da farklı bir oyun sergilemedi.
Kamera orada hocam. Evet.
Ama yine dediğimiz gibi şu an önemli şey bu dönemi, iyi oynamadığımız bu dönemi minimum hasarla atlatmak. Çünkü yine dediğimiz gibi Şenol Güneş'in takımları ikinci yarılarda hep performansını arttırarak ilerlemiştir, yükseltmiştir. O yüzden kötü oyuna rağmen 3 puanın şu an bizi tatmin etmesi gerekli. Ve Beşiktaş'ta 2-0 dakika 90+2. Bunu bu maçta başardığımızı düşünüyorum. Yine hiç yoktan geçilen bir ilk yarı. Rakibin kendi kalesine attığı alakasız bir gol, yani tamamen şans eseri. Çünkü bizim hücumda hiçbir organize hatamız yok. Planlanmış, denenmiş bir hatamız yok. Yani bayağı bir şans koydu bizim için. İkinci yarıda golden sonra mı oldu kırmızı kart yoksa önce mi olmuştu?
Golden önce oldu 1-0'da.
1-0 iken. Verilmeyen bir penaltı olduğu iddiası da sosyal medyada patlamış durumda. Onu gördük. Yani şimdi şöyle. Devamları bir kırmızı kart verildi bu arada Konyaspor'u yani maçı izleyenler görmüştür.
Evet.
Şimdi kırmızı kartta hemfikiriz, doğru kart değil mi? Yani adam önce Aboubakar'ı döndürüp indiriyor aşağıya.
Hemfikiriz hocam, hemfikiriz.
Sonra topa vuruyor. Bu hakem böyle karar vermiş.
Doğru karar.
Penaltı olduğu iddia edilen pozisyonda hakem görmemiş olabilir.
Oo!
VAR niye uyarmıyor abi?
Oo!
Varsa ama ben VAR'ı mı uyandırayım? Ne yapayım ya? Ben mi uyandırayım VAR'ı hocam?
Görmemiş olabilir. Her hakem insan mıdır hocam? Hata yapabilirler mi?
Ya bir dakika. Şimdi sen burada şey mi iddia ediyorsun? Hakem bizi kolladığını mı iddia ediyorsun yani?
Hakem Konyaspor'u lime lime, ince kıyım Julien doğramıştır. Buradan da Arda kardeşlerden başlayıp Fenerbahçe maçının hakemine de bu iki maçı da katlettikleri için ben buradan teessüflerimi, birçok ağır hakareti içimden onlara iletiyorum. Böldüm hocam, kusura bakma.
Hocam argo veyahut da küfürlü bir cümle var. Özlü bir söz kullanabilir miyim izin verirsen?
Buyurun hocam, kullanabilirsiniz.
Şimdi bir laf vardır arkadaşlar. Bileniniz bilir.
Ve maç bitti hocam. Beşiktaş 2-0 kazandı.
Geçmiş olsun.
Hemen kapatalım. Buyurun hocam.
Hocam şimdi bilenler bilir, bir tane söz vardır. Benim götüme yılan kaçmış çıkarma ele kırıyorum. Senin söylediğin lafa bak derler yani, anladın mı? Şimdi benim götüme yılan kaçmış, şimdi birden fazla yılan kaçmış. Çıkarma ele kırıyorum. Sen burada hakemin beni korumasından bahsediyorsun yani. Ben yönetimle mi mücadele edeyim? Bugün takımın yani son bir aydır daha da fazla zamanda devam eden kötü oyununa mı konuşayım? Veyahut da hakem yaptırım konuşayım. Abi şimdi hakem yapmış, hata yapmış ama burada hakemin kollamasının bana bir yararı yok. Ben zaten 1-0 öndeyim. İkincisi penaltının verildiğini varsayalım. Gol olup olmayacağı da kesin değil. Tamam mı? Sonrasında zaten yine Konyaspor'un da yani biz iyi oynamıyoruz belki orası ayrı ama Konyaspor da böyle baskın bir oyun sergilemedi sonuçta. Doğru muyum?
Doğrudur hocam.
Ha, ben bunu söylemek istiyorum yani ki bu kadar yani şimdi o bakın eli açık çarpıyor. Yani bu kadar açık pozisyonda penaltı verilmediyse herhalde kural kitabındaki ufak tefek cümlelerden bir şeyler çıkartmışlardır ki komikti yani işte. Bence penaltı verilmesi lazımdı yani.
Helal olsun hocam.
Ama eğer verilmiyorsa da yani bunu görme şansı yok değil mi vardaki hakemin?
Doğru.
Herhalde işte diyorum bir kural falan var acaba bilmiyorum yani.
Hı hı.
Çünkü elle ilgili bir dünya kural var işte elin doğal konumu, çarpmadır, ne bileyim yerden gelmiş falan. Ben bunları hepsi saçma buluyorum bu arada. Top ele geliyorsa penaltıdır abi benim için yani. Söyleyeceklerim bunlar şeyle ilgili. İlk 11 ile ilgili konuşmak istiyorum. Bailey değil mi?
Bayli.
Bailey niye oynamıyor? Yani sakatlığı var bilmiyorum onu da. Niye oynamadı yani? Maç bitmedi mi oğlum?
Tercihtir hocam. Gözüm kaçıyor da. Evet, kaymaması lazım. <laughs> Evet hocam.
Yani Bailey yani Adana Demirspor maçında prosedür gereği oynayamıyordu. Bu maç yani oynadığı son birkaç maçta takımın en iyisi olan oyuncu sen hocam hangi mantıkla kesin ben anlayamadım. Senin bir bildiğin vardır deyip geçiyorum. Yanındaki oynayan Omar Colley oynadı tamam. Ondan sonra Ghezzal niye oynamadı?
Ama tamam.
Ghezzal bence şu an yani yine Muleka tercihinde bulundu. 10 numarada yine yani orta sahada Amir, Salih, Bahtiyar ilk 11 vardı. Yani üçlüsü vardı. Bahtiyar'ı denedi hoca. Tamam buna saygı gösterebilirim. Çıkmazdan çıkmak için bir yol arıyor ve Bahtiyar'ı belki düşündü ama o da veremedi bence. Bunu söylemek istiyorum.
Doğrudur hocam.
Ayrıca Cenk Tosun'u ben gene çok şey yapmadım belki ama onun o sol kanattaki fiziken duruşu bile bana umut veriyor, umut vaat ediyor. O yüzden ben Cenk Tosun'un sol kanatta oynaması gerektiğini iddia ediyorum. Tüm yönetim karşıtı veyahut da işte hoca karşıtı veyahut da ne bileyim hocayı sevse de yönetimi sevse de Cenk'i istemeyenler var sol kanatta. Ben hepsine karşı Cenk'in sol kanatta oynaması gerektiğini ısrarla iddia ediyorum ve hocayı da eğer oynatırsa destekliyorum bu konuda yani.
Alıyorum hocam. Tamam.
Son bir cümlem var.
Peki hocam.
Bugün de yine deplasman tribünü %100'ü istifa diye bağırmıştır. %2'si 3'ü değildir. beIN Sports'ta golden sonraki her yönetim istifa tezahüratını kısarak çok büyük bir skandal imza atmıştır. Burada bir küfür yok, bir hakaret yok. Sadece temiz bir protesto var. Yani eğer bunu da kaldıramayacak durumdaysak çok yazık. Bunu belirtmek istedim. Sana istiyorsan lafı bırakayım ama bir cümle daha var. Onu söylemezsem içinden geldiğim veyahut da içinde bulunduğum tribüne ihanet olur.
İstediğin hocam sen senin.
Bugün deplasman tribünün girişindeki Beşiktaş taraftarına yapılan zulmü sosyal medyada herkes görmüştür. Beşiktaş taraftarı terörist değildir. Kimseye zararı olmayan yaşları 18'de 25 yaşında çoğu öyle gözüküyor. Gençlere copla polis böyle vuruyor ya. Bu adam en fazla ne yapmış olabilir ki bu zulmü ona layık görüyorsun ya. Buradan da Konya'daki Çevik Kuvvet Polisi'ne yazıklar olsun diyorum. Her şeyi olarak bunu söylüyorum. Beşiktaş taraftarı terörist değildir. Yapılan da çok büyük adiliktir yani. Karaktersizliktir yani.
Hocam içini döktün.
Biraz ağır konuştum ama her şey olarak bu lafı söylüyorum ben yani.
Harika olur.
Hiç fark etmez.
Yani hocam şimdi Burak hocamın burada bazı yorumlarına, bazı söylemlerine ben de katılıyorum. Ama bazı konuşmalarında bir algı, bir oynaklık, bunlara sezmedim de değil. Neymiş? Kural kitabında bir cümleye alınıp penaltı verilmediğini iddia etti Burak hocam.
Hocam bilmiyorum, belki vardı dedim yani. Kesin konuşmadım.
Ben hocam seni sükunetle dinledim. Ancak sen beni burada sözümü kesiyorsun.
Kusura bakma hocam, buyur.
Arda kardeşler Konyaspor'un hakkını çalmıştır. O sabahtan akşama kadar kural kitabı, mitabı beni hiç ilgilendirmiyor. O penaltıdır. Ve sonrasında Oğulcan Ülgen'in zamanında attığı bazı Beşiktaş'la alakalı tweetler de sosyal medyada dönmekte. İnanmak istemiyorum ama görünce midem bulandı. Bu tweetler, tebrikler Beşiktaş Aboubakar'la alakalı 2016'da attığı tweetler var.
Hangi tweet ya?
İnşallah yalandır ama bu iddialar da var. Arda kardeşler dediğim gibi rezil kepaze bir maç yönetmiştir. Konya'nın penaltısını vermeyip Oğulcan Ülgen'e de kırmızı kart vererek Konyaspor'un fişini çekmiştir. Sallantıda olan Beşiktaş'a nefes olmuştur. Ben buradan teessüflerimi iletiyorum Arda kardeşlere. Beşiktaş'ın oyununa geldiğimizde Beşiktaş'ın ne oynadığını hala anlamıyorum. Hücum, dikine futbol, uzun top, baskılı hiçbir, ben izlediğimde hiçbir şey anlamıyorum. Her gün değişen, her maç değişen 11'ler. Her maç farklı bekler, stoperler, kaleci. Kaleci ama zorunluluktan ama yani Beşiktaş'ın geleceğini çok iyi görmüyorum. Hücumsal anlamda da 7 hafta geçti. Hala üstüne koymadığı da aşikar.
Konyaspor 10 kişi kaldıktan sonra Beşiktaş çok daha iyiydi. Beşiktaş oynaması gerektiği gibi oynadı 10 kişiyken de. Bunu üzülerek söylüyorum çünkü Beşiktaş bu Konyaspor hiçbir şey oynamadı baktığımız zaman. Hocam dediği gibi hiçbir şey oynamadı. Hiçbir şey oynamayan Konya'ya karşı rahat bir şekilde 2-0, 3-0 rahat yani 11-11 iken de rahat bir şekilde alıp gitmesi lazımdı. Şenol Hocam da hala takıma dokunuşları göremiyorum. Dokunuş olarak Şenol Güneş etkisi, Şenol Güneş efekt göremiyorum. Göremediğim için de Beşiktaş maçlarında artık hani uyku olarak esnemeler bunlar başladı.
Horlamalar. <laughs>
Saklayamıyorum bunları. Bu dün ve bugün izlediğim Fenerbahçe Galatasaray maçlarındaki enerjiyi Beşiktaş maçlarında 7 haftadır göremediğim için bir futbol sever olarak mutsuzum. Buradan yönetim istifa sesleri yine devam etmekte. Onu önceki haftada konuştuk. İstifa et dediğin kişi etmiyor. Sen de artık hani istifa istifa hani biz de zamanında yaşadık. O yüzden bir cefa çekerek beklemekte Beşiktaş taraftarının yapacağı başka bir şey yok. Şenol Güneş'e güvenmekten başka şansı yok. Ama oyuncu kalitesi, oyuncu topluluğundaki kaliteyi çok üst düzey görmeyerek Aboubakar'ı da attığı golden dolayı tebrik ediyorum. Yine bir slalom yapıp Ronaldo vari hareketlerle, Nazario golleriyle devam ediyor.
Evet. Ronaldo Nazario ama değil mi? O eski Ronaldo yani.
Yani bu ligin en iyi golcülerinden olduğunu gösteriyor.
El Fenomeno.
Aboubakar'ı da tebrik ediyorum buradan. Beşiktaş'la alakalı söyleyeceklerim bunlardır. Beşiktaş'ın inşallah toparlamasını canı gönülden istiyorum. Çünkü biz burada videolar çekiyoruz. Burak Hocam'ın yüzünün gülmesi, enerjisinin yerinde olması benim kanalın geleceği açısından en çok istediğim şeylerden biri.
Selamet açısından yani kanalın. <laughs>
Bunu çok istiyorum. Beşiktaş taraftarlarının da videoları daha ateşli, daha heyecanlı izlemeleri için yönetime, Şenol Güneş'e artık bir çözüm üretmesinin gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş'la alakalı söyleyeceklerim bunlardır. Burak Hocam'ın eklemek istediği bir şey var mı? Ne güzel konuştum be.
Ya
Aktım biliyor musun?
şunu diyeceğim ama biraz da çekinerek bunu söyleyeceğim. Yani bu sene futboldan yavaş yavaş eğer bu şekilde devam edersek ümidi keseceğiz gibi duruyor. Ama arkadaşlar galiba bu sene yenilebileceğimiz bir basketbol branşı da yok. Bugün çok kötü bir kaybettik. Mağlubiyet aldık karşı.
Hocam Daçka maçındaydı. Hocamla bizim yıllara dayanan bir basketbol sevdamız, basketbol ilgimiz vardır.
Evet.
Ben Galatasaray Cafe Crown'undan başlayıp Liv Hospital'dan, Nef'in her Medical Park hepsi takip eden bir insandım.
Ne? Medical Park.
Hocam da bana Harrison Sertel derdi lisede. Hocam da Beşiktaş'ı böyle farklı takip ederdi.
Beşiktaş Kolturka'dan beri yani.
Farklı takip ederdi.
Kolturka, Milangaz.
Bu sene transferler patladığında hocamla bir iletişimimiz oldu. Beşiktaş'ın iyi kadro kurduğu, koçunun iyi olduğunu konuştuk.
İyi bir yapılanma var evet.
Ama ben Galatasaray'ın da çok iyi kadrosu olduğunu söyledim ama bana şöyle Hadsiz şekilde şunlar söylendi. Medi işte Denizli'ye karşı iyidir dendi. Yanlış mıyım?
Ama hocam Galatasaray bu sene çok yani fazla transfer yapmadı ki basketbolda.
Çok fazla transfer yaptı hocam.
Yaptı mı?
Çok fazla transfer yaptı.
Allah Allah.
Hocamın da bir kıskançlığı vardır. Burada basketbol konuştuğumuz için de futbol takımından da hepsinden de hani bir mesaj alınması gerektiği için biz burada basketbol konuşuyoruz. Bir tepki olarak burada basketbol konuşuyoruz. Sadık Kabaca çok özel bir oyuncudur. Özel bir oyuncu değildi ama artık dış şutu olarak, içerideki oyunu olarak, fiziksel üstünlüğü olarak çok özel bir oyuncudur. Türk olarak da çok ayrı bir özelliği vardır. Kıskançlığından dolayı, sırf Alperen Şengün hastalığından dolayı Sadık Kabaca'yı beğenmediği için bu yanımdaki Mehmet Burak Yılmaz'ı kınıyorum.
Ya. Arkadaşlar Sadık Kabaca, hatta Sadık Emir Kabaca'nın yerli olması bir avantajdır. Uzun boylu olması bir avantajdır basketbolda için.
Müthiş bir oyuncu.
Başka hiçbir özelliği yok arkadaşlar.
Müthiş bir oyuncu.
Asla milli takıma almam. Koç olsam ya da yetkilisi olsam takımıma da asla almam. Yani üzerine bana para verse dese ki koç sana para vereyim beni oynat, oynatmam. Oynatmam. Çünkü bana o basketbolcu şeyini fundamental mı derler ona hocam? Ne derler?
Fundamental derler.
Veremiyor yani. Alper Şengün dediğimiz oyuncu 5 numara 4 numara oynuyor. 5 ve 4 numara oynuyor.
Hı hı.
Baştan değil mi buraya?
Dört değil, istediğin gibi.
Alper Şengün dediğimiz oyuncu 5 numara ve 4 numara oynayabiliyor. Ama o topu eline alışık sektirişi bana 1 numarayı aratmıyor, 2 numarayı aratmıyor yani. Şimdi Alperen Şengün'le Sadık Emir Kabaca'nın aynı mesleği yaptığına inanmak zor yani. O yüzden Sadık Emir Kabaca basketbolcu falan değildir. O gün de onu gördüm.
Oydi.
Sarı Mustafa gördüm. Manchester beraber galiba.
Ben şimdi devreye girmek zorundayım. Sadık Emir Kabaca 2001'lidir yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle bir şey olmasa lazım.
22 yaşında.
2000 olabilir.
NBA olarak çok uygun bir oyuncu değildir ama Avrupa
Asla kapısından giremez. Summer League'de bile oynayamaz arkadaşlar.
düzeyinde ben hocam Alperen Şengün'ü kıyaslamıyorum. Sen kıyasladığın için sana neden kıyaslıyorsun diyorum.
Bak sen hocam lafını kesmek zorundayım. Sen Sadık Emir Kabaca'yı zaten Alper'le kıyaslayamazsın, orası ayrı ama sen Sadık'ı Mustafa'da
Alperen Şengün şuna bir forma morma imzalı bir şeyler yok.
ya bir gülsen yeter biraderim. <laughs> Bir gülsen yeter yani.
Hocam Alperen Şengün'e bu aşkın nereden acaba?
Yenge selam bu arada. Bak diyorum Alperen Şengün benim öz kardeşim olsa ben bu kadar sevmeyebilirdim yani.
Aha.
İnanılmaz bir sevgi, inanılmaz bir hayranlık. Hayran olduğum tek sporcu olabilir yani.
Hocam Alperen sana diyelim bir mesaj attı.
Quaresma'ya bile geçebilir benim için yani.
Burak bugün gözüme bir hoş geliyorsun.
Çerçeveletirim, asarım. Hatta bir yerde bastırıp tüm mahalleye asarım her tarafına yani.
Bunun sonu oraya gitmeyecek değil mi? Hani gözüme hoş geliyorsun dese mesela.
Bir sorun değil.
Ben tekrardan söylüyorum. Beşiktaş iyi bir kadro kurmuştur. Ancak
Ya işin şakası öyle yani.
evet iyi bir kadro.
Kadromuz iyi ama Daçka da iyiydi bugün. Daçka'nın da iyi kadrosu vardı.
İyi bir kadro. Daçka'nın her zaman kadrosu iyi.
Yani Derek Neal'ın biraz formsuzdu bir numarada. Düzeleceğiz bakalım. Çok uzatmayalım.
Ama Galatasaray'ın gayet iyi bir kadro kurmuştur. Rotasyonu çok iyi bir kadro. Herkesin sayı attığı takım iyi takımdır. Bunu hani bunu söylediğimde şey diyebilirler. Bunlar kim? Ben eski basketbolcu olarak bunu söylüyorum hocam.
Hayır, kime attığını ben şey yaptım yani. Şimdi Yukatel Merkez Efendi atar.
Aynısını yani Efes'e falan geçtim Daçka da atamaz Galatasaray. Daçka çünkü cidden iyi takım kurmuşlar yani.
Kendime burada söz veriyorum. Bu sözlerini Galatasaray Daçka maçında eğer Galatasaray kazanırsa bu arkadaş özel bir hediye yapıp Instagram, TikTok, YouTube her yerde hocama bunu bir paket yapıp önüne sunacağım.
Deplasmanda bu arada. Bekliyoruz. Bu sene Beşiktaş Emlakjet hem ligde hem Euro Cup'ta iyi şeyler yapacak ama başlangıç iyi olmadı, olsun. Bu kadar.
Spor, bütün sporları <laughs> konuştuğumuz yakın. Şimdi handbola da gireceğiz.
Ha!
Evet.
Bu arada bugün girişindeki Galatasaray'ı ligden mağlup eden Beşiktaş kadın futbol takımını tebrik ediyorum. Handbolda galibiyet alan Beşiktaş handbol takımını tebrik ediyorum. Kadın basketbol liginde Melik Gazi Kayseri basketbolu yenen <laughs> Beşiktaş Emlakjet kadın basketbol takımını tebrik ediyorum. Beşiktaş Konya'da yendik. Tek mağlubiyeti şey oldu.
Daçka.
Daçka maçı oldu.
Son topta o da.
Son topta buzzer bitir mi derler ona?
Buzzer beater, evet.
Buzzer bitir yedik yani. Olsun. Toparlayacağız inşallah. Siyahı yaşıyoruz, beyaz arıyoruz. İyi akşamlar.
Hocam. Dur hocam hemen kapatmayayım. Dur güzel kapatayım. Futboldan başladık. Futboldaki o sıkıcı yorumu, yani muhabbeti bile dönmeyecek futbolda yine elimizden geldiğince konuştuk. Oradan basketbol atladık. Beşiktaş'ın basketbol maçında konuştuk. Yani gayet bu bölüm tamamen Beşiktaş oldu.
Spor bölümü oldu sanki yani.
Yani o Dolmabahçe'nin önündeki o caddede simit satanların kokusu bile geldi. Her yer Beşiktaş oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Galatasaray Fenerbahçe içeriklerimizi de izlemeyi unutmayalım. Abone olup abone olalım. Şu 1000 aboneyi artık gözünü seveyim. 1000 aboneden artık hasret şey kaldım ya. 1000 abone olalım. 1000 abone olduktan sonra içerikler çok hızlanacak. Yani daha iyi içerikler, bu FIFA'lar, MIFA'lar onlar şey olacak. 1000 abone olalım. Yorumu istediğiniz gibi atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, iyi akşamlar.